İyi günler. Bugün sizlere iOS Clips uygulaması anlatmak istiyorum. iOS Clips uygulaması Apple Store'dan indiren bir uygulamadır. iOS Clips uygulaması biraz Snapchat'e benzeyen bir uygulama aslında. Video birleştirme, videoların üstüne yazı yazma, konuştuğunuz yazıyı, konuşmanızı yazıya çevirme diyelim daha doğrusu bir uygulama aslında. iPhone'unuz eğer 6, 5S, 6, 6S, 7, AirPod mini, Air 2, Mini 2, Mini 3, Mini 4, iPad Pro, iPad Touch 6 cihazlarından birine sahipseniz de Clips uygulamasını yükleyebilirsiniz. Bundan altını yükleyemememizin sebebi ise sürümünden kaynaklanan bir durum. iOS Clips'in sürümü 10.3 galiba. 5'lerde de 10.3'ten aşağı olduğu için bunu yüklemeye izin vermiyor. iOS Clips uygulamasına gelirsek, iOS Clips uygulaması buradan renkleri filtreleyebilirsiniz. Videonuzu hangi tarzda filtrele çekmek isterseniz ona göre ilk başta ayarlayıp sonra videonuzu çekebilirsiniz. Bir çizgi roman tarzında deneyelim. Burada yazınızın nerede ve ne şekilde yazdığını ona ayarlayabilirsiniz. Burada bir metin eklemek isterseniz eğer bir metin yazabilirsiniz. Çıkartmalar koyabilir ve emojiler de ekleyebilirsiniz. Mesela bir yazı yazsın. Size bu uygulamayı anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yazı üst tarafta çıktı. Bir video daha çekelim. iOS Clips hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Mesela bu video otomatikman birleşiyor. Bunun arkasında isterseniz bir müzik yükleyebilirsiniz. Buradan müziklerim kısmından. Arşivde yok, bir saniye. Arka plan müzikleri. Uygulamanın kendisine ait arka plan müzikleri var. Eğer telefonunuzu indirmeniz lazım. Biz bir tanesini indirdim. Bunu arkada bu şekilde çalacak.
Size bu uygulamayı anlatmak istiyorum.
Yani videonuz bu şekilde olacak. Bitti dedikten sonra videomuzu oynatalım. Size bu uygulamayı anlatmak istiyorum. iOS Clips hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Bu çaldığı yerde arkada da zaten Clips'in arka fon müziği çalıyor. Sonra buradan posterler diyebilirsiniz. İstediğiniz tarzda bir poster yapabilirsiniz. Mesela bir posterin altında böyle bir ilk poster, sonra bu videonuza ilk posteriniz çıkacak, arkasından da videonuz çıkacaktır zaten.
Size bu uygulamayı anlatmak istiyorum. iOS
Clips hakkında biraz bilgi vermek istiyorum.
Uygulama bu şekilde. İstediğiniz zaman dışarı aktarabilirsiniz. Videonuzun düzenini, ekranınızın şeklini ayarlayabilirsiniz buradan. Gördüğünüz gibi. iOS Clips uygulaması böyle. İyi günler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.